İstanbul hepimizin sevdası, Marmara bütün dünyanın göz bebeği. Bu yüzden Türkiye'nin kalbi, yüreği burada, İstanbul'da, Marmara'da. Bugün hep birlikte tek yürek olduk, tek ses olduk. Hep birlikte Marmara hepimizin diyoruz. Ve bu çerçevede bugün balıklarımızı, tüm deniz canlılarımızı, yine burada bütün ekolojik yaşamı tehdit eden müsilaj problemini ortadan kaldırmak için Türkiye'nin en büyük, en kapsamlı deniz temizliği seferberliğini, hareketini hep birlikte başlatıyoruz. Ben bu vesileyle Marmara bölgesinde yaşayan 25 milyon vatandaşımıza, çevre gönüllülerimize, doğa severlerimize, Marmara sevdalılarına, İstanbul sevdalılarına, yine ekranları başında bizleri izleyen on binlerce vatandaşımıza destek veren tüm vatandaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Tabii çok önemli bir süreci yürüteceğiz. Değerli misafirler, baktığınızda dünyamız son 200 yılda insanlık tarihi boyunca görülmemiş olaylara, büyük değişimlere şahitlik ediyor. Ve bu değişimlerin başında da 90'lı yıllarla beraber tırmanan ve bütün insanlığı tehdit eden küresel iklim krizi geliyor. Tüm dünya bugün küresel iklim değişikliğinin getirdiği birçok sorunla karşı karşıya ve bununla ilgili mücadele etmek adına da birçok adımı atıyor. Bakanlığımız da iklim değişikliğinin etkilerini aza indirmek, şehirlerimizdeki etkisini azaltmak, vatandaşlarımıza, çocuklarımıza, geleceğimize daha güzel şehirler bırakmak adına iklim değişikliği ile ilgili mücadele çerçevesinde eylemlerini açıkladı ve bu eylemler kapsamında da projelerimizi yapıyor, hayata geçiriyoruz. Doğamız, çevremiz, denizlerimiz, tüm yaşam kaynağımız adeta bizi yardıma çağırıyor. Bize düşen mesuliyet son derece açık ve nettir. 200 yıldır maalesef biz insanlık olarak doğadan aldığımız borcu doğamıza geri ödemek zorundayız. Bu küresel krize, afetlere ve deniz kirliliğine karşı bir seferberlik ruhuyla hareket etmek durumundayız. Çevre yatırımlarımızla, yeşil projelerimizle, çevre koruma tesislerimizle çocuklarımıza güzel bir dünya bırakmak, güzel bir ülke bırakmak ve bugün tüm şehirlerimizde milletimizi bu anlamda heyecanlandıran, hakikaten iklim değişikliği ile ilgili mücadele kapsamında yaptığımız birçok yatırımımız var. İşte millet bahçelerinden doğa koruma projelerine, yine Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde yürüttüğümüz Sıfır Atık projesi ve Sıfır Atık Mavi Hareketi'nden modern atık su arıtma tesislerine, bisiklet yollarından ekolojik koridorlara kadar on binlerce yeni çevre yatırımını geliştiriyor, milletimizin ve doğamızın emrine sunuyoruz ve bu kararlılıkla, bu azimle inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu yatırımları yapmaya da devam edeceğiz. İşte bugün de milli bir mesele olan bu güzel seferberliğimizde inşallah Marmara Denizimizi en hızlı şekilde temizleyecek, en duru, en saf, en berrak haline hep birlikte yeniden kavuşturacağız. Sevgili dostlar, kıymetli misafirler, müsilaj sorununun çıktığı ilk andan itibaren süreci titizlikle takip ettik. 300 uzman ekibimizle 91 tane izleme noktası belirledik ve bu izleme noktalarında hem karada hem denizde tüm atık su ve katı atık tesislerinde kirlilik alanlarında toplamda 430 tane arkadaşlarımız denetim yaptılar. Yine ODTÜ bilim gemimizle birlikte suyun altında ve üstünde 100 farklı noktadan numuneler aldık. Ve sayısı gerçekten belki de son yıllarda ender gördüğümüz 700'ü aşan bilim insanımız, kurum temsilcilerimiz, belediyelerimizin temsilcisi, sivil toplum kuruluşlarımız, yine bu konuya ilişkin görüşleri, fikirleri olan ve her türlü vatandaşımızın içinde olduğu çok geniş katılımlı bir çalıştayımızı gerçekleştirdik ve önceki günde, pazar günü de hep birlikte Kocaeli'de, Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin misafirliğinde Marmara Belediyeler Birliği'mizle birlikte bu bölgede 7 ilimizi kapsayan, 7 ilimizin valileri, belediye başkanlarıyla birlikte son toplantımızı yaptık. Orada bilim insanlarımızın vermiş olduğu görüşler, fikirler doğrultusunda eylem planlarımızı tek tek madde madde üstünden geçmek suretiyle istişare ettik ve nihai kararlarımızı aldık. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları ve Haliç'i, Marmara'yı, Boğaz'ı koruma ve temizleme tecrübesiyle hazırladığımız Marmara Denizi Koruma Eylem Planımız 22 maddeden oluşan eylem planımız kısa, orta ve uzun vadede atacağımız Eylem planımızı da hep birlikte imzalamak ve bu taahhütün altına resmen hep birlikte bu kararları yapacak iradelerle birlikte imzalamak suretiyle milletimizle paylaştık. Ve deniz temizliğine ilişkin de dün de genelgemizi Marmara ilimizdeki 7 valiliğimize, yine belediyemize gönderdik ve bu noktada Marmara Denizi için koordinasyon ve bilim kurulumuzu da inşallah bu hafta oluşturacağız. Koordinasyon Kurulu bakanlığımız bünyesinde, yine Marmara Belediyeler Birliğimiz bünyesinde de bilim ve teknik kurulumuz olacak. Ve bu süreci illerde valilerimiz, belediyelerimizle birlikte, bilim insanlarımızla, üniversitelerimizle, sivil toplum örgütlerimizle, sanatçılarımızla, sporcularımızla, hülasa tüm vatandaşlarımızla birlikte ortak bir akılla yöneteceğiz. Yine stratejik eylem planı hazırlayacağız. Aslında bu eylem planımız da tamamlandı ancak belediyelerimizin görüşlerine sunacağız ve çok kısa zamanda Marmara'ya ilişkin stratejik eylem planını onaylamak suretiyle de bu eylem planı çerçevesinde illerde valiliklerimizin koordinasyonunda sürecimizi yürüteceğiz. Ve 2021 yılı sonuna kadar da Marmara Denizi'nin tamamını, bu denizimizin tamamını koruma alanı ilan edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın onayına inşallah sunacağız. Tüm bilimsel çalışmalarla birlikte artık Marmara Denizi'nde o koruma eylem planı, koruma alanı çerçevesinde adımlar atılacak ve hem tarım hem sanayiden kaynaklı kirliliği de bu anlamda durduracağız. Atık su arıtma sistemlerimizi en ileri teknolojiye taşıyarak, Sayın Başkanımız da ifade ettiler, %50 ileri biyolojik arıtma, %50 ön arıtma tesislerimizi bu ön arıtmaların teknolojilerini en üst seviyeye çıkararak deniz suyu kalitesini yükselteceğiz. Yine Tarım Bakanlığımız, Bakanımız dün açıkladılar. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla balıkçılarımıza bu noktada her türlü destek verilecek. Müsilajdan etkilenen tüm balıkçılarımız bu noktada Tarım Bakanlığımızın destekleriyle inşallah bu süreci daha hasarsız atlatacaklar. Yine buradaki balıkçılığa, kaçak balıkçılığa geçit verilmeyecek ve Marmara'daki bütün hayalet ağların toplanma sürecini başlatacağız. Marmara'yı kurtarmakta kararlıyız ve inşallah hep birlikte kurtaracağız. Bugün tam 15 bölgede, Kadıköy Caddebostan'ımızda, Tuzla Tersane açıklarında, Kartal'da sahil boyunda, Maltepe dolgu alanında, Beylikdüzü'nde Gürpınar sahilimizde, Kurbağalıdere'de, Pendik sahil boyunda, Kocaeli Körfez'de, Bursa Gemlik'te, Balıkesir'de, Bandırma'da, Çanakkale Marina bölgesinde, yine Gelibolu, Yalova Aksa önleri ve Yalova Tersaneler bölgesinde hem karadan hem de denizden temizlik çalışmalarını eş zamanlı başlatıyoruz. Ve bu çerçevede 25 deniz yüzeyi temizleme teknemiz, yine kirliliğin dağılmasını engellemek amacıyla bariyer serme teknelerimiz var ve bu bariyer serme tekneleriyle birlikte müsilajları bir havuz gibi içine toplamak suretiyle bu alandan topluyoruz. Yine 18 tane destek botumuzla harekete geçiyoruz ve topladığımız tüm atıklarımızı da karaya getirip sızdırmasız kamyonlarla belediyelerimizin bertaraf tesislerine göndereceğiz. Tüm operasyon boyunca 1000 kişilik ekibimiz sahada çalışacak ve yine daha önce hem deniz suyu hem de müsilaj numunelerini alarak bilimsel incelemesi için de TÜBİTAK'a gönderdik. Farklı noktalardan yeni numunelerimizi de alıp göndermeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz buna ilişkin bir bilgilendirme amacıyla internet sitesi kurduk. www.marmarahepimizin.com ve burada alınan tüm kararlar, yapılan işler il il, İstanbul'daki suyun durumu, kalitesi, insan sağlığına etkisi, canlılara olan etkisi, denizdeki kirlilik hepsi şeffaf bir şekilde vatandaşlarımızla paylaşılacak ve yaklaşık 2 aydır çeşitli aralıklarla başladığımız bu büyük operasyonu 7 gün 24 saat aralıksız sürdüreceğiz ve kıyısı olan Marmara'ya 7 ilimizde, ilçelerimizde aynı anda Türkiye'nin en büyük, en kapsamlı deniz temizliği seferberliğini, hareketini başlatıyoruz. 12 bin yıldır sırtından uzak diyarlardan gelen nice gemilere ev sahipliği yapan, Vira Bismillah diyerek denize açılan heya mola sesleriyle yelken açanlara göğsünden tonlarca rızık çıkarmış, milyonlarca insana ekmek, milyonlarcasına iş sunmuş, usanmamış, adaları göğsünde saklamış, sevenleri buluşturmuş, şairlerin, seyyahların ilham kaynağı olmuş, İstanbul'un fethinin şahidi olmuş, Çanakkale ve İstanbul Boğazı'nı beslemiş, mavi vatanın kolyesi, Karadeniz, Akdeniz ve Ege'nin küçük kardeşi Marmara Denizimizi kurtaracağız ve Marmara Denizi'ni kaderine terk etmeyeceğiz. Bu duygularla tüm katılımcılara, Tüm çevre gönüllülerimize, sanatçılarımıza, sporcularımıza, kıymetli basın mensuplarımıza canı gönülden teşekkür ediyor. Hepinizi bir kez daha sevgi, saygı, hürmetle selamlıyor ve Marmara hepimizin diyorum.